Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere board üzerinde potansiyometre ile led yakmayı ve ledin parlaklığını ayarlamayı göstereceğim. İlk olarak devreyi kurmamız için gerekli olan malzemeleri göstereyim size. Bir adet dokuz voltluk pil, pil yatağı, bir adet breadboard, bir adet on K'lık potansiyometre, bir adet led ve birkaç tane de jumper kablo. Şimdi devreyi kurmaya geçelim. Arkadaşlar, potansiyometreler üç bacaktan oluşan ayarlanabilen bir dirençtir. Direncin ayarlanmasını şu döner kısımdan yaparız. Eğer bu döner kısmı sola doğru çevirirsek orta bacak ve sol bacak arasındaki direnç azalır ve orta bacak ve sağ bacak arasındaki direnç çoğalır. Eğer sağa doğru çevirirsek bu döner kısmı orta bacak ve sağ bacak arasındaki direnç azalırken sol bacak ve orta bacak arasındaki direnç çoğalır. Şimdi potansiyometrenin çalışma sistemini anladığımıza göre devreyi kurmaya geçelim. Arkadaşlar, pilimize pil yatağını taktıktan sonra pil yatağı aracılığıyla pilimizin artı ve eksi kısımlarını board'daki artı ve eksi yazan kısımlara bağlıyoruz. Kırmızı pil yatağımızdaki kırmızı kablo artıyı temsil ediyor. Siyah kablo ise eksiyi temsil ediyor. Sonra board'a potansiyometreyi takıyoruz. Taktıktan sonra bir adet jumper kablo alıyoruz. Bu kullandığım jumper kablolar erkek erkek. Jumper kablonun birisini potansiyometrenin sol bacağını oraya takıyorum. Bir bacağını. Diğer bacağını da dokuz volta yani artı kutba takıyorum. Ondan sonra bir tane daha alıyorum jumper kablo. Bunu da sağ bacağına takıyorum potansiyometrenin. Diğer ucunda G N D yani eksi kutba takıyorum. Bir adet daha alıyorum jumper kablo. Bunu da potansiyometrenin orta bacağına takıyorum. Diğer ucunda herhangi bir yere takıyorum. Arkadaşlar, bu kadar jumper kablo kullanmanıza gerek yok ama anlamanız amacıyla, e, bu kadar kullandım ben. Direkt istiyorsanız direkt L E D'in artı kısmını buraya potansiyometrenin orta bacağına bağlayabilirdiniz. Ama ben size daha iyi göstermek amacıyla böyle yaptım. L E D'in artı bacağını jumper kablonun diğer ucuna takıyoruz. Eksi bacağını da herhangi bir yere yerleştiriyoruz.
Yerleştirdikten sonra son bir jumper kablo daha alıyoruz. Bunu da L E D'in eksi bacağının oraya takıyoruz. Ve bunu da yine G N D yani eksi kutba takıyoruz. Ve son olarak L E D'imiz yanıyor. L E D'imizin parlaklığını şu döner kısımdan ayarlayabiliriz. Sola doğru döndürdüğümüz zaman L E D'imizin parlaklığı artar. Sağa doğru döndürdüğümüz zaman L E D'imizin parlaklığı azalır. Bunun sebebi ise sağda sağ bacağına, potansiyometrenin sağ bacağına G N D'yi bağladığımız için sol bacağına da dokuz voltu artı kutbu bağladığımızdan dolayıdır. Orta bacağına da, e, L E D'i bağlamıştık. Sola doğru döndürdüğümüz zaman L E D ile dokuz volt arasındaki direnç azaldığından dolayı parlaklık artıyor. Ama sağa doğru çevirdiğimiz zaman potansiyometrenin döner kısmını, e, sol bacakla orta bacak arasındaki yani L E D ile artı kutup arasındaki, e, direnç çoğaldığı için ve G N D'ye L E D yakınlaştığı için L E D'in parlaklığı azalıyor ve böyle son olarak ve son olarak sönüyor. Videomuz bu kadardı. Umarım video işinize yaramıştır ve mantığını anlamışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.